Başkanı Dibeybi Daniel fırtınasında Dern barajlarının çökmesine ilişkin acil soruşturma emri verdi. 14 Eylül 2023, Tripoli, Libya Libya Başbakanı Abdulhamid Dibeybi Daniel fırtınası sırasında dernede iki barajın çökmesine ilişkin acil soruşturma emri verdi. Fırtına Ağustos ayında Libya'yı vurdu ve yaygın hasar ve sel meydana getirdi. 1980'lerde inşa edilen iki baraj çöktü ve Dern ve çevre bölgelerde sel meydana geldi. DBB yaptığı açıklamada, soruşturmanın Altyapı Bakanlığından bir uzman ekibi tarafından yürütüleceğini söyledi. Soruşturma, çöküşün nedenlerini ve ihmal veya suistimal olup olmadığını araştıracak. DBB, barajların çökmesinden derin endişe duyduğunu ve böyle bir trajedinin bir daha asla yaşanmayacağından emin olmak istediğini söyledi. <laughs> هذا السد كان هناك سد تراب قاعد سد تراب وليس <ترابو. ترابو> <شارش. ترابو> سد تراب وعليه الحيط عليه الحيط اهو قاعد لا تراب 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 شاير مش اي نوع من الخرسانة عاد انهار السد الرياح فوقي هذا السد الاول والسد الثاني عاد هو اللي هو اوطى من هذا هذا كان مرتفع تقريبا 50 40 متر سوى 40 متر هذا أه. 40 متر 40 متر جاي فوق من دارنا ####يعني الخشطة الدول الدول اللي دور على خشطة هاي مية الدور الرابعة الدور الخامسة هادي ياهي ما فيها الشك حفظ دول الله هادي دارنا منكوبه...